Benim kısmı açıyorum I C U'da. Batu abim şimdi kızmasın bize.
Noktamız emniyet Fatih. İçmeden alkol son biter yazın tatilim Paris.
Bak.
İkinci ortak noktamız emniyet Fatih.
Ortak noktamız emniyet Fatih.
İçmeden alkol başlattık parti.
I see you on the I C Q.
Artık dört kişi değil beş kişi patlar. Yapıyoruz müzik yanında da kartlar. Blink S M S Maserati'm yanlar. İşimiz flex niyet parlar. elli beş kırk dokuz altmış bu. Maşallah buru bizi tut tut tut.
Manitam Chinese şink çek kum. Silahım patlar.
Çete işi değil bizimkiler aile.
Polise anlat beni seni fare.
Kafamda türbane. Nasıl düştün
Böyle bir hale? Seattle Turkey full kontak Batu'yla vadide iki iki tur at. Camlar filmli Porsche yanar. Drive by değil bizde bu vur kaç. Bayağı iyi bu da. Benim kısmı açıyorum I C U'da. Batu abim şimdi kızmasın bize.
Noktamız emniyet Fatih. İçmeden alkol son biter yazın tatilim Paris.
Bak.
İkinci ortak noktamız emniyet Fatih.
Ortak noktamız emniyet Fatih.
İçmeden alkol başlattık parti.
I see you on the I C Q.
Artık dört kişi değil beş kişi patlar. Yapıyoruz müzik yanında da kartlar. Blink S M S Maserati'm yanlar. İşimiz flex niyet parlar. elli beş kırk dokuz altmış bu. Maşallah buru bizi tut tut tut.
Manitam Chinese şink çek kum. Silahım patlar.
Çete işi değil bizimkiler aile.
Polise anlat beni seni fare.
Kafamda türbane. Nasıl düştün
Böyle bir hale? Seattle Turkey full kontak Batu'yla vadide iki iki tur at. Camlar filmli Porsche yanar. Drive by değil bizde bu vur kaç. Bayağı iyi bu da.